Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sihirli deneyler yapacağım. Beni merak ediyorsanız beni dikkatlice izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi sihir zamanı. Şimdi sihirli deneyimize başlıyoruz. Önce malzemelerimizi tanıtıyoruz. Poşet, kalem, su, gıda boyası bir de. Öncelikle sihirli deneyimizin bir parçası poşetimizin içine su dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, poşetimize suyumuzu doldurduk. Şimdi gıda boyası katıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kalemlerimizi batırıyoruz. Gene akmadı. Gördüğünüz gibi. Bakın. Gördüğünüz gibi akmıyor. Evet, yeni sihir. Dikkatli izle. Evet arkadaşlar, suyun gücünü gördünüz mü? Evet arkadaşlar, yeni bir sihir. Malzemelerimizi sayıyoruz. Mavi su, boş şişe, çakmak mum, kap. Önce mumumuzu o kasenin ortasına yerleştiriyoruz. Şimdi mumumuzu yakıyoruz. Ve şişemizi ortasına, yani böyleyken geçiriyoruz. Ondan sonra da suyumuzu döküyoruz. Bakın su yukarı doğru yükseliyor. Bakın arkadaşlar, su yukarıya doğru yükseldi. Evet arkadaşlar, yeni bir sihir daha. Evet arkadaşlar, iki tane balonumuz var. Birinde su var, birinde yok. Sizce hangisi patlayacak? İzleyelim ve görelim. Şimdi boş balonu tutuyoruz.
Bakın nasıl patladı ama. Şimdi su dolu balonu götürüyoruz. Bakın patlamıyor. Gördüğünüz gibi. Suyun gücü arkadaşlar. Yeni bir iksirli deney arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bekleyin ve görün. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimi tanıtıyorum. Süt, kap, gıda boyaları, işte bu sihir maddesi. Bu deterjanlı pamuk. Evet arkadaşlar, şimdi sütümüzü boşaltıyoruz. Şimdi sütümüzü boşalttık ve gıda boyası katıyoruz biraz. Evet arkadaşlar, gıda boyalarımızı attık. Şimdi sihir yerine geliyoruz. Bu atıyoruz. Ve işte sihir oluşuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.